Merhaba herkese. Temmuz kataloğuyla tekrar birlikteyiz. Okullar kapandı, güneş açtı, her taraf yemyeşil, çiçekler, böcekler, ortalık cıvıl cıvıl. Okulların kapanmasıyla birlikte her yer şenlendi. Artık çocuklar ve aileler dinlenmeye geçti. Huzur içinde bir Ramazan geçiriyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu katalogda genç ve güzel oyuncu Ezgi Mola'yı görüyorsunuz. Kataloğun sayfaları birbirinden güzel. Bakalım neler var Temmuz kataloğunda, hep birlikte inceleyelim istiyorum. Yaz özellikle hepimizin dikkat etmesi gereken bir ay. Özellikle saçımıza, vücudumuza, cildimize özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü güneş ışınlarına maruz kalıyoruz. Özel bir bakım gerekiyor. Deniz ve havuzda eğer kullanıyorsak mutlaka özel bir bakım gerektiriyor. E, çocuklarımızın e, vücudundaki giysiler çıktığı için yine özel bir koruma gerektiriyor. Bakalım bu kataloğumuzda neler var, hep birlikte e, inceleyelim. Bu kataloğumuzda pek çok uzmanın tavsiyeleri var. Arzu ediyorum ki sizler e, bu köşe yazılarını okuyun. Evet, boyalı saçlar için hazırlanmış bir e, saç seti görüyorsunuz. Hair Color serisinde. E, saçlarınız boyalıysa özel bir bakım gerektiriyor. Dolayısıyla burada şampuanımız, e, saç kremimiz ve banyodan çıktıktan sonra saçın nemini alıp durulanmayan bir saç kremimiz mevcut. Saçlarımız hem parlak hem doğal ve güzel görünüyor kullandığımız takdirde. Son yıllarda hepimiz e, güneşin zararlı ışınlarına maruz kalan cildimizde başımız dertte gibi bir şey ve lekelenmeler oluşuyor. Doğum lekesi, güneş lekesi, sivilcelerden kalan lekeler için bu kataloğumuzda Even Out Optimals'ın e, gündüz ve gece kremi e, yeni avantajlı ürün grubunda. Herhangi bir ürün aldığımızda diğeri hediye geliyor. Ancak bu ürünün cildimize fayda getirmesini istiyorsak mutlaka cildimize uygun bir temizleme sütü ve tonikten sonra bu ürünü kullanmak lazım. Çünkü nasıl ki çamaşır yıkadığımızda ütüyü daha kolay yapıyorsak, burada da cildimiz temizlendikten sonra kremi kullanacak olursak kesinlikle çok daha kolay nüfuz edecek diye düşünüyorum. Evet, e, bacaklarımda ağrı var. Bütün gün ayakta kalıyorum, ayakta çalışıyorum. Yaz sezonunda e, sahilde çalışan pek çok çalışanımız var. Araç kullananlarımız var. İşte bize e, bir ayak e, ürünü. Sıktığımızda böyle bir e, köpük çıkıyor içerisinden. Yorgun bacaklarımızı dinlendiriyor. Neresi ağrıyor bacağımızın? Yan tarafı kullanabiliriz. Kolumuzda nerede bir ağrı var? Hemen alt kısımda kullanabiliriz. Boynumda bir ağrı var, kullanabilirim. Ben migren e, ve sinüslerle ilgili sıkıntı yaşıyorum ve boyun fıtığım var. Ben şakaklarımı ovmak için de bu güzel ürünümüzü kullanıyorum. İçerisinde e, kestane var, at kestanesi var. Fevkalade bir ürün.
E, serinletiyor. Yine üre içeren bir ayak kremi var. Yazın artık ayaklarımız güzel ve bakımlı görünmeli. İşte topuklarımız için muhteşem bir ürün. İsveç diş hekimlerinin onayladığı diş macunumuz. Kullandığınızda inanıyorum ki vazgeçemeyeceksiniz. Nefes açıcılığı var, dişleri beyazlatıyor, tartarı engelliyor, çürümeyi engelliyor ve e, güzel diş fırçalarımızla da bu seti tamamlayabiliriz. Biliyorsunuz diş fırçalarında önemli olan yumuşak olması, ağızda her yere dokunuyor olması ve e, diş etlerine zarar vermiyor olması çok önemli. Yine tavsiyem, uzmanımızın tavsiyesini lütfen kataloğumuzda e, okuyunuz. Kataloğumuzda ne var? S sekiz erkek parfümümüz. Bu parfümü aldığımızda deodorantımız e, hediye geliyor. Ne var ne var? Herkesin tercihi parfümümüz bu ay e, Divin e, parfüm rolonu no hediye olarak alabiliyoruz. Yine uygun fiyatlı ürünlerimiz arasında. Bu ay hepimizin özellikle dikkat etmesi gereken güzel bir set var kataloğumuzda. Üçlü bir set. Makyaj temizleyici, göz kalemi ve maskara. Bu üçlü seti kataloğumuzdan yirmi beş liralık alışveriş ettiğimizde yirmi iki doksan alabiliyoruz. Tabii ki bize girişi çok daha uygun. Bu da yine avantajlı ürün grubunda. Biliyorsunuz göz çevremiz günde iki bin kez açıp kapanıyormuş ve en kolay göz kırışığı göz çevremizde oluşuyor ve başlıyor. Bunun için hem göz temizliğine dikkat ediyor olmamız lazım hem de mutlaka göz çevresi kremi kullanmakta fayda var. Evet, kataloğumu çeviriyorum. Birbirinden güzel rujlarımızı görüyorsunuz. Ee, rujlarımız gerçekten pek çok testten geçiyor. Ee, fevkalade renkleri var. Yumuşak, kalıcı. Eğer daha çok kalmasını istiyorsak mutlaka dudağımıza bir parça fondöten, mutlaka dudak çerçevesi için dudak kalemi ve ardından rujumuzu sürecek olursak gün boyunca çok kolay koruyabilme imkanına sahibiz dudağımızdaki rengi. Yüzümde bir doğallık istiyorum, güneş koruması olsun istiyorum, nemlendirsin istiyorum, e, cildimin aydınlık ve pürüzsüz görünmesini istiyorum. İşte yine Divan serisinin üç ayrı rengi ve tanıtım fiyatıyla e, çok fevkalade bir ürün B B krem. Biliyorsunuz bütün dünyada farklı firmalarında şu anda rekor satışta e, pazarladığı ürünü B B krem. Bizim ürünümüzde hem çok yumuşak hem fevkalade. Benim de yüzümde bu gördüğünüz B B krem var. Eğer ilginizi çekerse ve beğenirseniz kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, kirpikleri yüzde yetmiş dört oranında uzatan muhteşem bir maskaramız var. Nasıl bir maskara diye bakarsak, e, Hemen sizinle birlikte açıyorum. Böyle bir koruyucu kılıfı var maskaramızın. Açıyorum. Çok kolay kullanımı. Hemen şöyle sizler için sürmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak? İki göz arasındaki farkı gözleyebilecek misiniz? Fırçası kıl fırça döner. Aşağıdan yukarıya doğru yapacak olursam inanıyorum ki iki göz arasındaki farkı gözlediniz. Beğendiniz mi? Evet, fark var değil mi? Fevkalade yine güzel ürünlerimiz arasında yer alıyor. Bu kataloğumuzdaki avantajlı ürün grubu ve yeni çıkan ürünlere baktığımızda birbirinden güzel seçeneklerimiz var. Başka ne var bu kataloğumuzda? Evet, erkekler için hem vücut spreyi hem de parfüm olarak kullanabileceği tanıtım fiyatıyla satışta olan e, bu şekildeki e, sprey e, parfümlerimizi görüyorsunuz. Memnun kalırlar mı? Kesinlikle. Nasıl bir kokudur? Hemen deniyoruz. Evet, genç erkeklerin vazgeçemeyeceği çok güzel bir e, sprey parfümümüz. E, yine tanıtım fiyatıyla on üç doksanla e, kataloğumuzda yer alıyor. Evet, başka neler var kataloğumuzda dediğimizde burada bir ürün var, onu göstermek istiyorum. Yüz temizleme ürünü ve ayrıca peeling içeriyor. Yüzümüzdeki ölü derileri arındırmak için yüzümüze sürdüğümüz gece ve gündüz kreminin kalıcılığını e, ve faydasını daha çok artırmak istiyorsak işte bir temizleyici ürünü hangi grup kullanabilir? yirmi beş yaş ve üzeri herkes kullanabilir. E, bunu kullandığınızda da memnun kalacağınızdan hiç e, şüphem yok. Evet. E, nelerimiz var kataloğumuzda diye çeviriyorum sayfalarımı. Yazın biraz daha tüy dökücülerle e, samimiyiz e, diye düşünüyorum. Tüm vücudumuzda istenmeyen tüylerin temizlenmesi amaçlı yeni bir ürünümüz e, geçtiğimiz ay katalogda satışa sunuldu. Sürüyorsunuz, on dakika bekletiyorsunuz. İçindeki spatula yardımıyla e, temizliyorsunuz. E, kullanıldı, test edildi. E, gayet güzel bir ürün, kullanımı çok güzel e, ve çok da kolay, iyi bir sonuca ulaşıyorsunuz. E, temiz olmak, bakımlı olmak e, Ve hoş görünmek adına muhteşem bir ürün. Evet, bu ay kataloğumuzda bir e, temizlik ürünümüz var. Hijyen temizlik ürünümüz. Nerede kullanabiliriz? Bebek pişiklerinde kullanabiliriz, yatalak hastalarda kullanabiliriz ve günlük hijyen temizliğinde kadın erkek çocuk illa bir kez kullanmayı tavsiye ediyorum. Deniz ve havuz mevsimi olduğu için e, eğer daha sağlıklı olmak istiyorsak yine havuz ve denizden sonra da bir kez vücudunuzu yıkamanızı öneriyorum. P H'ı beş buçuk kullandığınızda memnun kalacaksınız ve e, kalitesine göre fiyatı gerçekten uygun, gramı da çok güzel. Her evde bir çocuk var ve çocukların da sabun, parfüm, duş jeli gibi ürünlere ihtiyacı var. İşte her çocuğu sevindirecek kataloğumuzda çocuk sayfasını birlikte görmüş olduk. Evet, ne var ne var kataloğumuzda? Evet, geçtiğimiz ay biliyorsunuz beş Haziran'da Derya Baykal'ın programında ben de konuktum. E, Sağlık köşesinde güzellik uzmanı olarak e, söyleşideydim ve orada bir üründen söz ettim. E, doğal bal mumu özleri içeren Tendircare ürünümüz. Acıyan, kuruyan, sertleşen, yarada, yanıkta, pişikte, çocuk kafasını vurduğunda morarmasını almak anlamında kullanacağımız fevkalade bir ürün. Yine sizlere tavsiyem, her evde, her çantada mutlaka bir tane olması gerekiyor. Kullandığınızda vazgeçemeyeceksiniz. Batık tırnakta, dirsekte, diz kapağında, uçukta kullanacağınız fevkalade bir ürün. Evet, wellness ürünlerimiz sağlıklı ve zinde yaşam için dıştan güzellik olduğu kadar içten de gerekiyor. Bir insanın bir günde alması gereken beş yüz gram taze sebze ve meyveyi günde bir ölçek aldığımızda, e, ciddi anlamda vücudumuzun ihtiyacını karşılamış oluyoruz. Ve burada bir şey söylemek istiyorum. İsterseniz bu ürünümüzle krep yapabilirsiniz, isterseniz pastada kullanabilirsiniz. Merak ediyorsanız sipariş sayfamızdaki, e, online sipariş sayfamızda, e, wellness ürün kategorisi bölümünde bir kitapçık var. O kitapçığı okumayan kalmamalı. Okumalıyız ki, e, bunun doğruluğunu hep birlikte bir kez daha, e, görmeliyiz, gözlemeliyiz diye düşünüyorum. Evet. Deniz, kum ve güneş vücudumuzu ciddi anlamda hırpalıyor. Ölü derinin oluşmasına sebebiyet veriyor eğer koruyamayacak olursak. Bu ayki duş jellerimiz arasında frambuazlı, nane özlü çok güzel bir duş ürünü var. İçerisinde granüller var. Kullandığınızda vücudunuzdaki ölü deriyi temizliyor. Muhteşem bir koku veriyor.
E, bu tip ürünleri kullandıktan sonra selülit ya da vücut sıkılaştırıcı gibi ürünler kullanıyorsanız, e, çok daha iyi nüfuz edecektir diye düşünüyorum. Alsam alsam ne alsam avantajlı ürün grubunda yine rujlarımız var yedi doksanla satışta ve yine alsam alsam ne alsam burada gördüğünüz, e, göz kalemlerimiz, ikili göz kalemlerimiz kataloğumuzun arkasında uygun fiyatla satışa sunulmuş. Bakıyorum burada sözünü etmediğim ne var? Evet, e, Mart ayında satışa sunulan Hostess parfümümüz bu ay, e, yine kataloğumuzda şık şişesi, muhteşem kokusu, cezbedici kokusuyla, evet kapağının çıkmaması gerekiyormuş. Bizimle birlikte, e, ben Kleopatra kokusu diyorum bunun için. Ne var başka? Evet, bayram geliyor. Bayramda ailelere hediye götürmek amaçlı çikolata, çiçek, pasta yerine kolonya götürebiliriz. Bu ay birbirinden güzel beş ayrı koku kolonyamız satışta, uygun fiyatla satışta. Sadece birisinden söz etmek istiyorum, lavantadan. Gece uyumakta zorlanıyorsanız oda spreyi gibi odanıza sıkın, camlarını açıp havalandırın. Çok daha kolay uyuyacaksınız. Yastığınızın üzerinde kullanabilirsiniz. Eğer bacaklarınızda, kollarınızda kullanırsanız sivrisinek, böcek gibi şeyleri, e, koku ağır geliyor ve uzaklaştırıyor. Eğer kışın çocuklarımızda kullanacak olursak da, e, saç, boyun kısmında, e, bit vesaire gibi şeylerin gelmesini engelliyor. E, evet, kataloğumda başka neler var? Evet, bir kadın için önemli olan başka bir şey daha var. Ellerimiz değil mi? Ellerimizin yumuşacık ve, e, güzel olmasını istiyorsak ne kullanmalıyız? Uygun bir el kremi kullanmalıyız. El kremi, bakın bizim el kremimiz kullanıldığında ciddi yoğun bir ürün. Kullanıyorum. Nasıldır? Eğer ellerim hırpalandıysa denizden, güneşten ya da suyla çok oynuyorsam ya da konserve vesaire gibi şeyler yaptığımda ya da belki patlıcan, biber gibi şeyleri kışlık kurutmak isteyeceksiniz. Elime kremimi sürdüm akşam. Eldivenlerimi giyiyorum. Televizyon izleyebilirim ya da uyuyabilirim. Elime daha çok kremin nüfuz etmesini sağlıyor. Herhangi bir yere gidip özel bakım yaptırmanıza gerek yok. Kuaför ya da güzellik salonlarında uygun fiyatlı alacağınız el kreminizle kendi bakımınızı kendiniz yapabilirsiniz. Evet, bu katalogda benim ilgimi çeken avantajlı birkaç şey daha var. Voyager erkek kokumuz kalıcı ve uygun fiyatıyla yine katalogda satışta. Evet, yine Be the, the, Be the Legend adlı erkek, e, kokumuz çok tuttu, çok revaçta. Özellikle genç erkeklerimiz çok beğendi. Yine avantajlı ürün grubunda. Ve, e, Enigma parfümümüz muhteşem siyah gül kokusuyla satışta ve bunun yanında çok şık bir eşarp hediye. Ben çok beğendim. Sizler de beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Yine yazın plajda her renk mayo ya da bikiniyle bizi tamamlayacak bir güneş gözlüğümüz satışta. Evet, bu ay e, çok güzel bir katalog var. Cıvıl cıvıl, rengarenk, pek çok uzman tavsiyesi var kataloğumuzun içerisinde. Yeni üye olan danışmanlarımız da lütfen hoş geldin programından e, faydalansınlar diyorum. Çünkü e, yüz on beş lira değerinde bir cilt bakım seti on bir doksan dokuz lira. Muhteşem koku Giordani White vücut kremiyle birlikte ikinci adım olarak bizde. Ve üçüncü adımda yeni danışmanlarımıza hoş geldin programı olarak şirketimizin sunduğu buradaki allık, fırça, ruj, göz kalemi ve maskara üçlü seti olarak on bir doksan dokuzda. Unutmayın, kayıt yapmak işimizde çok önemli ama yaptığımız kayıda ürünlerimizi kalitesini ve güzelliğini anlatıyor olmak lazım. Pek çok o, firma ve kozmetik firması içerisinde bizim ürünlerimizin klinik deneylerden, gönüllü insan deneklerinden çıktığını, e, ve pek çok teste tabi tutulduğunu ifade ediyor olmak lazım. Ürünü kullanmak kadar içeriği, kullanımı, e, kullandıktan sonra faydasının da önemini anlatıyor olmak lazım. Ben yirmi yıldır Oriflame ürünlerini kullanıyorum. Çok mutluyum, çok severek kullanıyorum, çok keyifle kullanıyorum. Tüm bunların yanı sıra evimdeki yemek takımını, e, yazlıktakini değiştirmek istiyorum. Hoş ve şık olsun istiyorum. Kızıma da bir çeyiz kaldırmak istiyorum diyorsanız yüz kırk liralık satışta yine hoş geldine giren üyelerimiz bu ay üye olduklarında bu, e, yemek setinin çorba setini kaseleriyle birlikte alabilecekler. Evet, kataloğumuz güzel. Yeni üyelerimiz hoş geldin programını kesin kaçırmasınlar. Hem cilt seti alacaklar hem de bu şık çorba setini alacaklar, kase setini. Eğer eski kayıtlarımızda bu ay ne alırız diyorlarsa yüz kırk lira karşılığında işte bu seti alabilecekler. Güzel bir Temmuz ayı diliyorum. Şimdiden, e, bayrama çok az kaldı biliyorsunuz. on beş gün, on dört gün gibi. Hem geçen, geçecek olan iki haftanın sağlık ve huzurla geçmesini diliyorum. Hem de şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bayramlar. Sevgiler, saygılar.